İdare edeceksiniz. Günde fazla ders yapıyoruz. Ondan ses gidiyor. En az 3 tane ders oluyor. Ondan nazar musama ile bakın. Evet, işaret edeceğiz. 109. Konuyla alakalı şey yapabilirsiniz, sorabilirsiniz. Üçüncü nükte. Evet, kahr ve cebir ile zahiri bir hakimiyet, sati bir tahakküm kısa bir zamanda ipka edilebilir. Yani Allah Resulü'nün doğum günleri ya bugünler, kutlu doğum haftası. Onunla alakalı olsun biraz diye şey yaptım. Yani zahirde zulüm ile, cebir ile, baskı ile, tahakküm ile, despotlukla hakimiyet kısa bir zamanda olabilir. Yani zor adam yaptı ama baskı ile yaptı. Fakat bütün kalplere, fikirlere, ruhlara icrayı tesir ederek zahiren ve batınen beğendirmek şartıyla vicdanlar üzerine hakimiyetini muhafaza ve ipka etmek en büyük harika olmakla ancak nübüvvetin hassalarından olabilir. Ama bu birinci şıktı. Baskı ile, zulüm ile, despotlukla adamlara onu yaptırabilirsin. Puta taptırabilirsin, namaz kıldırabilirsin. Doğrudur diyebilirsin, yanlıştır diyebilirsin. Ama ne kadar? Geçici. Bu fiil. Akla müdahale edemedin. Kalbe müdahale edemedin. Ruha müdahale edemedin. Bedene yaptın. Eğil diyorsun, eğiliyor. Askerlik gibi. Kalk diyor, kalkıyorsun. Sürün diyor, sürünüyor. <coughs> Ama sen istiyor musun? İstemiyorsun. E ne yaptı? Askerlik bitti. O da bitti. Değil mi? Ama askerlikte nice hatıralarım var. Ama hala bitmedi. Peki bir insan düşün. Fikirlere, kalbi ve vicdana tesir ediyor. Kalbine, aklına ve batına tesir altında kalıyor. İşte bu devam ediyor. Tesir edebilmesi için vicdanı bilmesi lazım. Mesela ağzı bilmeyen mandalina dilimini yapamaz. Elma ile portakalı ayırt edemez. Niçin? Misal için söylüyorum. Mandalina'nın dilimi ağza göredir. Ama sığırın ağzına göre olsaydı dilim yapmaya gerek yoktur. Komple sok. Elma ile ki sulu değil, ısıracak gibi portakal suludur. Onun gibi yekpare yapsa o zaman ısırdığın zaman patlar. Yani ne demek istiyorum?
Bir şey yapmak yetmiyor. Yaptığın şeyi tanımladığı kişiyi göstermesi lazım. Kimin için yapıyorsun? Onu bilmesen onu da yapamazsın. Misal, başka bir misal vereyim. Göz yapma ilmi yetmiyor. Gözün işlevini de bileceksin. Yani bedeni de bileceksin. Bulunduğu ortam olan güneşi de bileceksin. Hangi ortamda çalışıyor onu da bileceksin. Başka bir şey vereyim. İlim bilmek, fizik, kimya bilmek ayrı bir şeydir. Bu sana çok lazım. Bak fizik, kimya, matematik vesaire bilmek ayrı bir şeydir. O ilminle alakası olmayan arkasında bir ilim var. O ilmi nasıl kullanacağının ilmi. İlmi siyaset. Hepinize lazım. Bakın din bilgisi olabilir. Din olur, fizik olur, kimya olur. Öğretmenlik olur, felsefe olur. Kimya olur. Çok iyi felsefe bilebilirsin, çok iyi matematik bilebilirsin. Tıbbı çok iyi bilebilirsin. Bununla hiç alakası olmayan, bu ilimle alakası olmayan, bu ilmin arkasında olan ve bu ilmi yönlendiren, verimli veya verimsiz yapan arkasında bir ilim var. Bu ilimle alakası yok. Bu bambaşka bir ilimdir. İlmi siyaset.
O ilmi onunla kullanabiliyoruz.
Evet, onunla kullanırsan, arkadaki ilimle öndekini kullanırsan, o zaman o ilim marifet olur. Mümbit zemin olur, neşünema bulur. İnsanların işte sorunu burada bu asırda. İlme ulaşmak kolaydır. Bilgisayarda tak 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 ulaşırsın. İlim sorunu yok. O ilmi ben niçin alacağım? Bir. O ilmi ben nerede kullanacağım? O ilim bana lazım mı? Bu başka bir ilimdir.
Ve bundan daha değerlidir değil mi?
Bundan daha değerlidir çünkü bu ilimsiz, bu ilim firavunlaştırır adamı. Hizmet edeyim derken hezimet ettirirsin. Lazım olmadığı halde çöplüğü doldurursun. Helak olur gidersin. Ama ilimle helak olur mu? Olur tabii kardeşim. Pirzola iyidir diye 10 aylık, 1 aylık bebeğe de yedirsen zehir olur. İsmail'e yedir çocuğun hadi. Ne olur o bebeğe? Öldür. Ama bizim için de pirzola çok da iyidir. Yani o ilim olmasa o ilim adamı firavunlaştırır. Çünkü tarih boyu ilimle dalalete giden çoktur. Tamam. İlmin kıblesi sadakat.